Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ben Özlem Şimşek, MST Ar-Ge'de Ar-Ge Departmanı'nda görev almaktayım. Bugün bu çalışmada fırçasız sürekli mıknatıslı motorun elektromanyetik analizini gerçekleştireceğiz. Çalışmamızda önce elektromanyetik tasarımın tanımlanmasını, malzeme seçimini ve belirlemiş olduğumuz kriterler doğrultusunda analizini gerçekleştireceğiz. İlk olarak motor geometrisini radyal ve eksenel olarak tanımlayacağız. Bu tanımlamaları gerçekleştirdikten sonra oluk yaklaşık olarak netleşmiş olacak. Sonra da netleşmiş olan oluk alanımıza yerleştireceğimiz bobin bilgilerini girip oluk içi dağılımını görüntüleyeceğiz. Bu girdilerden sonra da manyetik malzemelerimizin seçimini yapacağız. Girdiğimiz mekanik, elektriksel veriler ve manyetik malzemeler doğrultusunda motorun yüklü ve yüksüz durum analizlerini gerçekleştireceğiz ve performans çıktılarını değerlendireceğiz. Daha sonra da gerçekleştirmiş olduğumuz analizlerden elde ettiğimiz kayıt verilerini kullanarak termal analize geçeceğiz.
MotorCAD'a geçtiğimiz zaman bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Arayüze baktığımız zaman burada farklı tab'ler olduğunu görüyoruz. İlk olarak Model'da elektromanyetik modülünü seçiyoruz. Daha sonrasında motor type'ımızı BPM olarak belirliyoruz. Şimdi motorun geometrisini tanımlamak için geometri sekmesinde gerekli boyutları belirleyeceğiz. Bu kısımda geometrik parametreleri girdiğimiz bir şablon bulunuyor. Bu şablonun altında farklı stator ve rotor tipleri yer alıyor. Bu taslaklar sayesinde sadece boyutları girerek modellemeyi gerçekleştirebiliyoruz. İlk olarak statorumu tanımlayacağım burada. Slot sayısını yani oluk sayısını 12, diş genişliğini 10, daha sonra slot açıklığını 5 mm, diş açısını 20 derece olarak giriyorum. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir noktada herhangi bir parametrenin neyi ifade ettiğini veya neyi değiştirdiğini görmek isterseniz fareyle ilgili parametrenin üstüne sağ tıklayarak görüntüleyebilirsiniz. Örneğin diş açısı. Daha sonra rotorumun geometrik özelliklerini tanımlıyorum. Surface radial. Daha sonra kutup sayısını 10 olarak değiştiriyorum. Magnet kalınlığım 4 mm olacak. Geri kalan özellikleri değiştirmiyorum. Bu kısımda motorun genişliği gibi özellikleri tanımladık. Şimdi de paket uzunluğunu tanımlayacağımız kısma geldik. Burada motorun uzunluğunu, stator paket uzunluğunu, rotor paket uzunluğunu, mıknatıs uzunluğu gibi parametrelerini görüyorsunuz. Bu kısımda da motor uzunluğunu 90, stator paket uzunluğunu 30, mıknatıs uzunluğunu 30, daha sonra rotor uzunluğunu da 30 olarak değiştiriyorum. Sargı sonlarını 1 olarak ayarlıyorum.
Ve bu şekilde bir görünüm elde ediyorum. Motoru üç boyutlu olarak görüntülememiz de mümkün. Burada istediğimiz sadece atıyorum laminasyonu görüntülemek veyahut sadece rotor kısmını görüntülemek de mümkün. Bu özellik sayesinde uygulama bize motorumuzun gerçekte fiziksel olarak nasıl göründüğünü üç boyutlu olarak görmemizi sağlıyor. Daha sonra sargılarla alakalı bilgileri girdiğimiz kısım var. Seçmiş olduğumuz oluk kutup kombinasyonu doğrultusunda MotorCAD önceden kütüphanesinde tanımlanmış olan sargı şemasını otomatik olarak bize sunuyor. Ancak isteğiniz doğrultusunda kişiselleştirebileceğiniz şekilde sargı şeması tanımlaması yapabiliyorsunuz. Burada winding type'ını lap, concentric veya custom olarak seçebiliyorsunuz. Bu uygulamada lap olarak ayarlayacağız. Daha sonra path type'ını central olarak ayarlıyorum. 3 fazlı, 60 sarımlı, 1 through ve 2 winding layer'lı bir motor olacak. Burada aynı zamanda sargının tüm fazlarını ya da tek tek her birini görmeniz, bunların yerleşimi nasıl, nasıl bağlantılar yapılması gerekiyor onları da görmek mümkün. Sargı fazör diyagramları, MMF dağılımları, harmonikleri, sargı faktörleri hepsini bu kısımdan görüntüleyebiliyorsunuz. Daha sonra oluk içerisine kaç sarım sarılacağı, tel çapı gibi bilgilere girdiğimiz kısım var. Gerçekleştireceğimiz bu tanımlamalar doğrultusunda oluk içi doluluğu gibi verileri görüntüleyebileceğiz. Burada Winding Definition'ı wire size olarak değiştiriyorum. Bu sayede üretilebilirlik açısından işimizi kolaylaştıracak. Tablo bilgilerimizi 0.5 ve 1 olarak ayarlıyorum. Burada doluluk, bakır içi, oluk içi doluluğu gibi verileri görebiliyorsunuz. Bu çalışmada oluk içi doluluğunun 0.35 yani %35 olduğunu görebilirsiniz. Sekmeleri adım adım takip ederek modelimizi oluşturmaya devam ediyoruz. Bu kısımda malzeme özelliklerini girdiğimiz bir bölüm bulunmakta. Database'de yer alan malzemeleri seçebileceğimiz gibi kendi malzemelerimizi de ekleyebiliyoruz. Bu eklenen malzemeler otomatik olarak veri tabanına kaydediliyor. Böylece ileriki çalışmalarınızda da kolaylıkla kullanabilirsiniz. Bu çalışmada default olan malzemeleri kullanacağız. Şimdi hesaplama kısmına geçiyoruz. Bu kısımda bizden motorun dönüş hızını, akım verisini, sürüş tipini, yıldız üçgen bağlantı tipini yine bu kısımdan seçebiliyorsunuz. Motorunuz hangi DC bara geriliminden beslenecek, hangi akımla beslenecek, peak, RMS veya akım yoğunluğu olarak girebiliyorsunuz. Ve faz açısı.
Özellikle RPM motorlarda geometrik şeklinize bağlı olarak maksimum torku elde etmek için kontrol açısını bilmek gerekiyor. MotorCAD uygun kontrol açısını hızlı bir şekilde analiz etmemize yardımcı oluyor ve görüntüleyebiliyoruz bu sayede. Elde ettiğimiz veriler doğrultusunda da istediğimiz maksimum tork kontrol açısını belirtmiş olduğumuz, yani bu tabloya girerek detaylı çıkış tork analizini gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada 100 RPM dönüş hızında akımımız 3,5 amper RMS olarak ayarlıyoruz. DC bus voltajımız yine 100 ve geri kalan herhangi bir şey değiştirmiyorum. Sonrasında bu kısımda motorun sürekli durumda sargı, mıknatıs ve şaft sıcaklık girdileri referans alınarak performans analizlerinin gerçekleştirilmesi halini gösteriyor. Ama sizin de bildiğiniz üzere motor yüklü durum çalışmasının gerçekleştiği süreçte bu malzemelerin sıcaklığı bu seviyede kalmayacak. Daha sonra alt kısma geçersek bu kısımda elektromanyetik ve termal entegrasyon seçenekleri sunulmakta. Bu seçeneklerde şunları ifade ediyor. Birinci seçenekte herhangi bir entegrasyonun olmamasını, ikinci seçenekte kayıt verilerinin termal analize aktarılmasını, üçüncü seçenekte sıcaklık verilerinin elektromanyetik tarafa aktarılarak performans analizlerinin tekrarlanması seçeneği. Dördüncü seçenekte termal kısma geçtiğimizde daha detaylı bahsedeceğim. Daha sonra performans testi bölümüyle kullanıcının hangi hesapların yapılacağını seçmesine olanak sağlıyor MotorCAD. Bu seçenekler sayesinde de kullanıcılar gereksinim duymadığı performans testlerini kaldırarak hesaplama süresinin kısalmasını sağlıyor. Yüksüz durumda zıt EMK ve vuruntu torku gibi bileşenleri performans çıktılarını elde edebiliyoruz. Yüklü durumdaysa tork çıkışı, tork hızı ve güç hız eğrisi gibi performans çıktılarını elde edebiliyoruz. Ben burada görmek istediğim performans testlerini ayarlıyorum ve analizi başlatıyorum. Alt kısımda analizde hangi faz açısında, hangi işlemde olduğu gibi bilgilerini görebiliyoruz. Grafikler kısmında analizin sonuçlanmasını beklerken bu kısımdan bahsedelim. Grafikler kısmında performans çıktılarının hem özet olarak hem de ayrı ayrı grafiklerini görmeniz mümkün. Burada analizimiz sonuçlandığına göre burada biz 5 amper RMS değeri olan bir akım kaynağı tanımladık. Bu akım kaynağını sinüzoidal bir şekilde 3 faz olarak beslediğimizde tork çıkışımızı buradan gözlemleyebiliriz. Daha sonra cogging torkumuzu gözlemleyebiliyoruz. Tork hız eğrisini kontrol açısına bağlı değişimlerini gözlemleyebiliyorsunuz. Hatta bu kısımdan harmonikleri bile görebilirsiniz. MotorCAD elektromanyetik performansı hesaplamak için sonlu elemanlar analizini kullanıyor ve simetriye dayalı olarak en küçük çözüm otomatik olarak seçiliyor. Sonlu elemanlar modeli ve sonuçları görmek için E-manyetik sekmesinde görebilirsiniz. Sonuçlar burada gösterilen hepsini oynat düğmesi kullanılarak geriye doğru izlenebilir. Ayrıca fareyi herhangi bir bölge üzerine getirdiğinizde de alan ve akı yoğunluğu değerlerini aşağıda görüntüleyebilirsiniz. Şimdi output kısmına bakalım. Output kısmında bize motor performans ve kayıplar hakkında daha detaylı sayısal bilgiler sağlanıyor. Drive kısmında örneğin zıt EMK ve mevcut faz akımı ne değerde? Hatta E-manyetiğe bak geldiğimizde ne kadar bir torka sahip olduğunu, torque ripple'ı, vuruntu momentini görebiliyoruz. Flux density ne seviyede, hava aralığında, statorda veya rotorda bunları görebiliyoruz. Sonrasında sergi bilgileri ve dirençlerini burada görmemiz mümkün. Sonrasında burada kayıpları görebiliyoruz. Şimdi termal analize bu kayıpları göndereceğiz. Daha sonrasında bu kayıplar sayesinde motorumuz bize sıcaklık verilerini gönderecek.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.